Aşağıda katı, sıvı ve gaz yakıt örnekleri ile bu yakıtların özellikleri sembollerle gösterilerek Venn şemasına yerleştirilmiştir. Buna göre semboller ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kare ile gösterilen yere L P G yazılabilir. Evet, L P G gaz bir yakıttır. Üçgen ile gösterilen yere kömür yazılabilir. Evet, kömür katı yakıttır. Yıldız ile gösterilen yere hidroelektrik enerji yazılabilir. Hayır, yanlıştır. Yuvarlak ile gösterilen yere fosil yakıt örnekleridir. Evet, yazılabilir. Üçünün ortak özelliği olarak hepsine katı, sıvı, gaz, fosil yakıtlar verilebilir. Yani cevap C şıkkıdır. Yukarıda enerji kaynakları ve kullanım alanları ile ilgili kavram haritası gösterilmiştir. Haritada verilen açıklamalara uygun kavramlar takip edilerek ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Plastik kap, boya, teflon gibi maddelerin yapımında kullanılır. Petroldür. Dünyada elektrik üretiminde en çok kullanılan yakıt ise kömürdür. O yüzden cevap A olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi fosil yakıtların çevre ve insan sağlığı üzerindeki etkilerden biri değildir? Fosil yakıtların kullanılması çevre ve insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri vardır. Çevre kirliliğine yol açarlar, insan sağlığını tehdit ederler, küresel ısınmaya neden olurlar. Ancak yağışların artmasına neden olmazlar çünkü yağışların artması olumlu bir özelliktir. Yani cevap D olacaktır. Fosil yakıtlarla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Kömürlerin kaynağı canlı kalıntılarıdır ve kömür fosil yakıttır. Doğrudur. Doğalgaz yenilenebilir enerji kaynağıdır. Hayır, doğalgaz yenilenemeyen enerji kaynağıdır. Odun fosil yakıttır. Hayır, yanlıştır. Çevre kirliliğine neden olurlar. Evet, fosil yakıtlar çevre kirliliğine neden olacağı için cevap bir ve dört olacaktır. Fosil yakıtların zararları üç grup altında toplanmış ve bu gruplara ilgili örnekler aşağıda verilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç ile gösterilen yerlere yazılması gereken ifadeler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Baktığımızda kanser, cilt hastalıkları, solunum ve dolaşım hastalıkları fosil yakıtların insan sağlığına zararlarıdır. Pahalı olması, dış ülkelere bağımlılığın artması ekonomik zararlardandır. Küresel ısınma, hava ve su kirliliği, iklim değişikliği, çölleşme ise çevresel zararları olduğu için cevap B şıkkıdır.
Ayşe yakıtlarla ilgili bilgilerin yer aldığı tabloyu aşağıdaki şekilde dolduruyor. Ayşe her doğru işaretlemeden yirmi beş puan alacağına göre yaptığı işaretlemelerden toplam kaç puan almıştır? Baktığımızda kömür çeşitleri farklı sürelerde oluşumunu tamamlar. Evet, doğrudur. Antrasit çok uzun yıllarda oluşan bir kömür çeşididir mesela. Odun ve çıra fosil yakıttır. Hayır, yanlıştır. Yani doğru yapmıştır. Fosil yakıtlar çevre kirliliğine neden olmaz. Yanlış bir ifadedir. Çünkü çevre kirliliğine en fazla neden olanlardan biridir. Yani doğru yapmıştır. Soba zehirlenmelerine neden olan gaz karbon monoksittir. Doğru yaptığı için toplam yüz puan alacaktır. Petrol, doğalgaz ve kömür yenilenebilir yakıttır. Hayır, yanlıştır, yenilenemez. Yakıtlar sadece katı halde bulunur. Hayır, katı, sıvı ve gaz halde bulunacağı için yıldıza ulaşacaktır. Naime yakıt çeşitleri ile ilgili aşağıdaki şemayı hazırlamış fakat bir yerde hata yaptığını fark etmiştir. Buna göre şemanın doğru olabilmesi için Naime hangi yakıt çeşitlerinin yerlerini değiştirmelidir? Katı yakıtlara odun ve kömür örneği vermiş, doğrudur. Sıvı yakıtlara ispirto örneği vermiştir. Evet, doğrudur. Ayrıca petrol ürünleri, benzin, motorin, doğalgaz ve fuel oil vermiştir. Ancak doğalgaz sıvı yakıt değil, gaz yakıttır. Gaz yakıtları ise petrol gazı, gaz yağı ve hava gazı vermiştir. Ancak gaz yağı gaz değil sıvı yakıttır. O yüzden gaz yağı ve doğal gazın yeri değiştirilmesi gerekmektedir. Öğretmen tahtaya bazı yakıt türlerini yazmış ve öğrencilerden bu yakıt türleri hakkında bilgi vermelerini istemiştir. Erhan, Meral, Esin ve Serhat aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Serhat'tan başlayalım. L P G ve doğalgaz gaz yakıtları örnektir demiş. Doğrudur. Esin ise mazot, fuel oil, gaz yağı, sıvı yakıtlara örnektir demiş. Evet, doğru bir ifadedir. Meral, linyit, antrasit ve taş kömürü katı yakıtlara örnektir demiş. Doğrudur. Erhan ise bu yakıtların hepsi yenilenebilir enerji türüne örnektir. Hayır, yanlıştır. Doğalgaz, taş kömürü, antrasit bunlar yenilenebilir enerji kaynakları değildir. O yüzden cevap Erhan olacaktır.